Gözün kapalı ver.
Kermeste tıbbi laboratuvar e, ikinci sınıf öğrencilerimiz e, köy okullarında e, kitap, kırtasiye, e, giysi, ayakkabı olabilir. Her türlü ihtiyaçlarını gidermek amacıyla tabii sınırlı sayıda e, bir kermes düzenlediler. Biz de okul yönetimi olarak bu kermeste elimizden gelen yardımı e, esirgemeyeceğimizi söyledik, destek olduk. Sağ olsun öğrencilerimiz e, tatlısından tuzlusuna her türlü e, yiyeceklerle gayet güzel, başarılı e, e, olmuş yiyeceklerle hazırlayıp hazırlanıp geldiler. E, biz de kurumları ve e, çevremizdeki e, tanıdıklarımızı davet ettik. Herkes destek oldu. Teşekkür ederiz onlar için de. Öğrencilerimizi de e, kutluyoruz bu anlamda. Yani sosyal duyarlılık, yardım e, bilinci, ihtiyacı olan öğrencilere e, en azından bir umut olması, yardımda bulunmaları, e, yardım bilincini geliştirmeleri çok güzel bir duygu. E, hepsini kutluyorum. E, umarım e, ihtiyacı olan öğrencilere ulaşıp onlara yardımı iletiriz. Teşekkürler.
Bugün hepimiz ortak bir amaç için burada bulunduk. Küçük e, emekler sarf ettik. Belki bizim için küçük birer çabaydı. E, ama neticesinde köy çocukları için bunlar çok büyük bir umut olarak geri dönecektir. E, bize desteklerini, e, bizden desteklerini esirgemeyen, her türlü desteği gösteren başta kaymakamımıza, ilçe milli eğitim müdürümüze, belediye başkanımıza, AK Parti Kadın Kolları e, ilçe başkanlığına teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Bizi yalnız bırakmayan katılımcılara, desteklerini esirgemeyen hocalarımıza ve öğrencilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. E, hepinize e, katkısı çok büyük bir umut olarak köy çocuklarına geri dönecektir.